Herkese merhaba. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun. Bu dersimizde sizlerle ritim kalıpları konusunu ele alacağız. Ritim kalıpları nedir? Ritim kalıpları özellikle bizim okullarımızda öğrencilerimize notaların süre değerlerini daha iyi bir şekilde anlatabilmemiz için çeşitli süre değerlerinde bir araya gelmiş nota gruplarını bazı şehir isimleri ile betimleyerek ortaya çıkarttığımız bir yöntemdir. Şimdi notalarımızın bir süre değerlerini hatırlayalım ki notalarımızın süre değerleriyle ilgili uzun bir ders videosu çekmiştim. Eğer o konuda eksikliğiniz varsa önce lütfen onu izleyin. Ondan sonra bu derse gelin. Mesela ilk notamız dörtlük nota görüyorsunuz. Buradaki tüm birimlerimizi dörtlük nota farz edelim. Yani dörtlük notanın bir vuruş olduğu durumları ele alalım. Gördüğünüz birinci kalıpta bütün notalarımız bir vuruş. İkinci kalıba baktığımızda bakın kuyruklu bir nota olduğu için ikisi yarım yarım toplamı bir vuruş yapmakta. Üçüncü kalıbımıza baktığımızda iki tane kuyruk görüyoruz. Bu durumda dört notanın da her birinin çeyrek olduğunu, dört çeyreği topladığımızda bir çıktığını görüyoruz. Diğer kalıbımızda ilk notamızın bir kuyruğu var. 2 ve 3. notanın iki kuyruğu var. O zaman bu durumda ilk notamızın yarım vuruş, 2 ve 3. notalarımızın da çeyrek vuruş olduklarını görüyoruz. Yine topladığımız zaman bir yarım artı 2 çeyreğin bir ettiğini görüyoruz. Diğer kalıbımızda ise tam tersi. Bu sefer iki kuyruklu notalar başa gelmiş. Üçüncü notamız bir kuyruklu. O zaman ilk iki notamız çeyrek vuruş notalar. Son notamız ise yarım vuruşluk bir nota. Yine topladığımız zaman çeyrek çeyrek yarımın bir yaptığını görüyoruz. Son kalıbımıza bakalım. İlk notamız iki kuyruklu, ikinci notamız tek kuyruklu, üçüncü notamız da iki kuyruklu. O zaman ilk notamız çeyrek vuruş, ikinci notamız yarım vuruş, üçüncü notamızın da çeyrek vuruş olduğunu ve yine toplamda bir yaptığını görüyoruz. Notaların süre değerlerini gruplar halinde görmüş ve hatırlamış olduk. Şimdi gelelim bu Van, İzmir, Gelibolu gibi isimler nedir, ne işe yarar? Biraz bunları ele alalım. Şimdi bizim Türkçe telaffuzlarımızda bazı isimlerin hecelerini uzun, bazılarını daha hızlı bir şekilde okuma eğilimindeyiz. Yani bizim telaffuzumuz böyle. Mesela Van derken birazcık daha böyle ağız tokluğuyla derken, İzmir derken sanki heceleri birazcık daha hızlı okuyoruz Van'a göre. Yani bakın Van'dan İzmir'e doğru yola çıktım.
Yani İzmir derken heceleri birazcık daha hızlı okuyoruz gibi. Gelibolu derken bayağı hızlı bir şekilde okuyoruz. Dikkat edin heceleri. Gelibolu gibi yaymıyoruz. Gelibolu hızlı bir şekilde okuyoruz. Van'dan İzmir'e giderken Gelibolu'dan geçtim. Örnek verdim. Şimdi kısaca anladığınızı tahmin ettiğim üzere bizim Türkçe telaffuzlarımızda bu Van, İzmir, Gelibolu, Ankara, Karaman ve Terazi neredeyse tam olarak, yani yaklaşık olarak ritmik olarak şu kalıplara denk gelmektedir. Bu yüzden de biz öğrencilerimize bu ritim kalıplarını öğretirken Van, İzmir, Gelibolu gibi şehir isimlerini kullanıyoruz ki bu şehir isimleri neredeyse tam olarak bu ritim kalıplarına oturduklarından öğrencilerimizin konuyu anlamaları daha kolay oluyor. Şimdi bakın, altın kuralı söylüyorum. Ağzımızdan çıkan her bir hecede o an alkış vuracağız. Mesela Van ve İzmir'i ele alalım. Tekrar kuralı söylüyorum. Ağzımızdan hece çıkarken alkış vuracağız. Bakın şimdi Van, İzmir, Van, İzmir sıralı şekilde ele alıyorum. Bakın. Van, İzmir, Van, İzmir, Van, İzmir, Van, İzmir. Şimdi size birinci sorum var. Birincisi, İzmir'de neden iki defa alkış vurdum? İkincisi, İzmir'in hecelerinde neden Van'a göre daha hızlı alkış vurdum? İsterseniz videoyu burada bir durdurup düşünün. Sonra düşündükten sonra ilerletin. Ben de nedenini söyleyeyim. Çünkü birincisi, İzmir iki heceli bir kelimedir. O yüzden iki defa alkış vurdum. İzmir'in hecelerini daha hızlı alkışlarla vurdum. Çünkü biz Türkçe telaffuzlarımızda İzmir derken hecelerimizi Van'a göre biraz daha hızlı okuyoruz. Mesela Gelibolu'yu da işin içine katalım. Gelibolu nasıl olacak? Bakın Gelibolu'yu biz bayağı hızlı okuyoruz ve Gelibolu 4 heceli. O zaman bir kere 4 kere alkış vuracağız. Bakın Gelibolu. Normal Gelibolu derken yani kelimeyi yavaşlatmadan okuyorum. Normal telaffuzumuzda Gelibolu'ya gittim dediğimi farz edin. Gelibolu. Ağzımdan çıkan her bir hecede o an alkış vurursam bakın böyle olur. Peki şimdi Van, İzmir ve Gelibolu kalıplarını bir tekrara alarak alkış yapmak istiyorum. Bakın. Van, İzmir, Gelibolu, Van, İzmir, Gelibolu, Van, İzmir, Gelibolu, Van, İzmir, Gelibolu.
Evet. Şimdi bu üç kalıbı anladıysanız kalan üç kalıbı anlamanız daha kolay olacak. Şimdi Ankara kalıbını ele alalım. Bakın yarım vuruş, çeyrek vuruş ve çeyrek vuruş. Şimdi biz Ankara derken ilk hecemizi Türkçe telaffuzumuzda biraz daha uzun tutuyoruz an hecesine. Karaları ise daha hızlı bir şekilde söylüyoruz. Ankara'ya gittim. Ankara. Yani bakın Ankara. Anladınız mı? Bakın ilk nota daha uzun, 2 ve 3'ler daha hızlı. Ankara. Mesela Van, Ankara, Van, Ankara, Van, Ankara diye bir tekrarı alırsam şöyle oluyor. Van, Ankara, Van, Ankara, Van, Ankara, Van, Ankara, Van. Evet. Ankara kalıbımız da böyle. Karaman, Ankara'nın tam tersi. Bu sefer ilk iki notamız çeyrek vuruş. Üçüncü notamız da yarım vuruş şeklinde geliyor. Peki biz Karaman'ı nasıl söylüyoruz? Bakın heceleri hızlı bir şekilde geçiyoruz. Sondaki hece sanki bir tık daha uzun bakın. Karaman. Tekrar yapıyorum bakın. Karaman diyorum. Hecelerimiz hızlı. Ankara'da neydi? Ankara'da ilk hecemizi biraz daha uzun okuduk. Ankara. Karaman'da hecelerimiz hızlı. Bakın. Karaman. Bir daha yapıyorum. Karaman. Peki. Şimdi konuyu kavramanız için Van ve Karaman kalıplarını tekrara alarak sırayla çalacağım. Bakın. Van, Karaman, Van, Karaman, Van, Karaman, Van, Karaman, Van. Dikkat ettiyseniz Karaman'ın son hecesini uzun tutuyorum. Geçiyoruz teraziye. Bu biraz gıcık bir kalıptır arkadaşlar. Buna senkop diyenler de var. Çünkü ilk nota çeyrek, ikincisi yarım olduğu için kuvvetli zamanla zayıf zaman yer değiştirmiş gibi duruyor. Buna senkop diyenler de var terimsel olarak. Tabii ki kalıbımızın adı terazi. Teraziyi nasıl diyoruz? Terazide de sanki ilk hecemiz hızlı, ortadaki hecemiz birazcık daha uzun ve son hecemiz hızlı gibi telaffuz ediyoruz. Bakın. Terazi. Terazi derken şimdi alkış vuracağım. Dikkat edin. Terazi. Bir daha yapıyorum. Terazi. Bu gıcık bir kalıp. Bir kere daha tekrarlıyorum. Siz de benimle birlikte tekrarlayın. Terazi, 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 terazi. Şimdi konuyu daha iyi kavramanız için Van ve terazi kalıplarına tekrara alacak şekilde alkışlıyorum. Bakın. Van, terazi, Van, terazi, Van, terazi, Van, terazi, Van. Evet. Şu gördüğünüz bütün ritim kalıbını bir baştan sona vurayım. Siz de takip edin. Van, İzmir, Gelibolu, Ankara, Karaman, Terazi.
Evet, ritim kalıplarını böylece öğrenmiş olduk. Tabii daha şu anda görmediğimiz başka ritim kalıpları da var. İşte işin içerisine üçlemeler falan da girecek. Ama onları daha ilerleyen ders videolarında koymak istiyorum. Bu daha başlangıç seviyesinde bir ders videosu. Ritim kalıplarının arasındaki karşılaştırmaya geçmeden önce hazır bu kalıpları öğrenmişken uygulamada örneklere geçmek istiyorum. Burada kendim rastgele kafama göre 4 dörtlük ölçü içerisine sığacak şekilde kalıplar koydum. Bakın, her bir ritimde 4 tane kalıp modeli görüyoruz. Mesela birincisini vuruyor olsaydık nasıl yapardık? İsterseniz videoyu bir durdurun. Tüm bu kalıpları siz bir deneyin. Ondan sonra tekrar videoyu oynatın. Peki, videoyu durdurup kalıpları denediğinizi düşünüyorum. Ya da konuyu tam anlamadıysanız önce benim örnekleri yapmamı izleyin. Ondan sonra bu kalıpları siz evde kendiniz deneyin ve kendiniz çeşitli varyasyonlarla bu kalıpları oluşturmayı deneyin. Mesela bir numaralı kalıbı yapalım. Bir numarada ne diyor? Bakın, önce Van var, İzmir var, Gelibolu var, Van var. Peki, demin yaptığımız gibi aynı şekilde vuruyorum. Bakın. Van, İzmir, Gelibolu, Van. Bir daha yapıyorum. Van, İzmir, Gelibolu, Van. Genelde öğrencilerimiz şu Gelibolu kalıbını 4 yerine 3 vurma meyilinde oluyorlar. Buraya dikkat edelim. Gelibolu 4 heceli. Bazen hızlı bir şekilde alkışladığımız için bazı alkışları yutma eğiliminde olabiliyoruz. Buraya dikkat. Yani aslında burada toplamda 5 kere hızlı bir alkış vurmuş olacağız. Neden 5? Çünkü 4 zaten Gelibolu'da ve bu biter bitmez 5. olarak Van'ı vuruyorum. Bak, bir daha dikkatlice beni takip edin. Van, İzmir, Gelibolu, Van. Peki. Geçelim 2 numaralı kalıba. 2 numaralı kalıpta ne görüyoruz? İzmir, Van, Ankara, İzmir. Peki, yapıyorum. Takip edin. İzmir, Van, Ankara, İzmir. Bir daha yapıyorum. İzmir, Van, Ankara, İzmir. Evet. Yaptıkça işlerin daha basitleştiğini siz de göreceksiniz. Kalıplar oturdukça rahat bir şekilde siz de yapabileceksiniz. 3 numarayı yapıyorum. Bakın ne var? Ankara, Karaman, İzmir, Van. Peki. Ben yapıyorum. Ankara, Karaman, İzmir, Van. Evet, bir daha yapıyorum. Ankara, Karaman, İzmir, Van.
4 numaraya geçiyorum. 4 numara terazi ile başlamış. Terazi, İzmir, Van, Gelibolu. Biraz gıcık bir kalıp yazmışım. Ben bir yapayım. Terazi, İzmir, Van, Gelibolu. Bir daha yapıyorum. Terazi, İzmir, Van, Gelibolu. Peki. 5 numaraya geçiyoruz. 5 numarada ne var? Ankara, Gelibolu, Ankara, İzmir. Çalıyorum. Ankara, Gelibolu, Ankara, İzmir. Bir daha yapıyorum. Ankara, Gelibolu, Ankara, İzmir. Ve son örneğimiz. Son örneğimizde de Ankara, Terazi, Van, Karaman gelmiş. Peki yapayım. Ankara, Terazi, Van, Karaman. Bir daha yapıyorum. Ankara, Terazi, Van, Karaman. Evet. Örneklerimiz de böyle. Örneklerle birlikte bu kalıpların daha iyi oturmuş olacağını düşünüyorum. Eğer oturmadıysa videoyu başa sarın ve şunları tekrar izleyin. Notaların süre değerleri konusunda eksiğiniz varsa notaların süre değerleriyle ilgili hazırladığım videoyu izleyin. Şimdi ritim kalıplarının birbirleri arasındaki kıyaslamalarına, karşılaştırmalarına geçelim. Yani demek istediğim şu. Bir kişi Gelibolu vururken bir kişi de şu alttaki kalıpları vurursa iki kişinin hangi alkışları aynı anda çalınması gerekmekte. Yani bu bir nevi poliritmik bir çalışmadır arkadaşlar. Poli çoklu demek, poliritim çoklu ritim. Mesela Van ve Gelibolu. Diyelim ki bir kişi Gelibolu çalıyor, bir kişi de Van çalıyor. Bu arkadaşlar hangi alkışlarda aynı anda çalmak zorundalardır? Bir düşünün bakalım. Evet. Şimdi bakın buradaki her bir notamız çeyrek vuruştur. Gördük burada. Bu notamızda bir vuruş. Şimdi 4 çeyrek bir tam yaptığı için sadece bu arkadaşlar Gelibolu çalan arkadaşın birinci çeyreğinde aynı anda çalmak durumundalar. Bakın size şöyle örneklendireyim. Şimdi tabi burada iki kişi yok yanımda, bir kişi daha olsa örneklendirdik ama şöyle yapalım. Bu elim bacağımla Gelibolu vursun. Farklı bir ses çıkartmak için bu el göğsüme Van vursun. İki kişinin aynı anda yaptığı işi yapalım bakalım.
Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu neden oldu arkadaşlar? Dediğim gibi bir vuruş kendi süresi içerisinde 4 tane çeyrek vuruş barındırdığı için 4 çeyrek vuruş boyunca bir vuruşluk alkışın çalması gerekmekte. Peki şimdi örneğimizi değiştiriyoruz. Bir arkadaş Gelibolu vururken bir arkadaş İzmir vurursa İzmir'i vuran arkadaş Gelibolu vuran arkadaşın kaçıncı alkışlarında onunla birlikte aynı anda alkış vurmalıdır? Bir düşünün bakalım. Şimdi bakın. Hatırlayalım, Gelibolu'daki bütün alkışlarımız çeyrek vuruştu. İzmir'de ise bütün alkışlarımız yarım vuruş. Şimdi bir yarım kaç çeyrek içerir? Bir yarım iki çeyrek içerir değil mi? Bir ekmeği böldüğümüz zaman ortadan ikiye yarım ekmek çıkar. Yarım ekmeği de ortadan ikiye böldüğümüz zaman iki tane çeyrek ekmek çıkar. O zaman alttaki arkadaşımız yarım vuruş vururken üsttekinin iki çeyreği kadar süre kapsaması gerekiyor. Niye? Çünkü bir yarım iki çeyrek kapsamaktaydı. O zaman ilk alkışlar vuruldu. Diğer arkadaş çeyrek vururken henüz boşta. Şimdi üçüncü çeyreğe geldiğimiz zaman iki çeyrek bittiği için sırada alttaki arkadaşımızın diğer yarımı geldi. Alttaki arkadaşın diğer yarımı sondaki arkadaşın, üstteki arkadaşın diğer çeyreğini de kapsamış oldu. Şimdi bakın örneklendiriyorum. Yine bu elim üstteki arkadaş, bu elim alttaki arkadaş. Bakın. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yani 1 ve 3. alkışlarımızda denk geldi. Kıyas yapmak için bir daha ilk ile karşılaştırıyorum. Alttaki, üstteki 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Üstteki, alttaki 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Peki üstteki arkadaş yine Gelibolu vursun. Alttaki arkadaş Ankara vursun. Ankara vuran arkadaş, Gelibolu vuran arkadaşın kaçıncı çeyreklerinde onunla aynı anda eşlik etmelidir sizce? Şimdi bakın, ilk notamız Ankara'da yarım vuruş. Bir kere ilk notalarımız fix denk geliyor. Şimdi ikinci çeyreğine gelir mi Gelibolu'nun? Gelmez. Niye? Çünkü yarım vuruş, yarım vuruş iki çeyreği içeriyordu. Yani şu süre boyunca ilk alkış denk gelecek. Sonra Ankara'nın K hecesinde Gelibolu'nun üçüncü çeyreğiyle aynı anda denk gelmiş olacağız. Bakın çeyrek çeyrek, bu da çeyrek çeyrek. O yüzden dördüncü zamanlarımızda yine denk gelmiş olacak. Bakın. Gelibolu Ankara bak.
Bakın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Geliyoruz Karaman'a. Gelibolu ile Karaman'ı karşılaştıralım. Karaman çalan arkadaş, Gelibolu çalan arkadaşın kaçıncı çeyreklerini onunla aynı anda vurmalıdır? Bakın. İlk notamız çeyrek vuruş. Gelibolu'da da çeyrek vuruş. Zaten denk. Çeyrek olduğu için bakın ikinci zamanlarımız da denk geliyor. İkinci nota da çeyrek vuruş. Denk. Zaten şimdi iki çeyreğin süresi bitti. Diğer zaman başlayacak. Bakın üçüncü nota da burada denk gelmiş oldu. Sondaki hece zaten şuradaki 3 ve 4. çeyrekleri de kapsamaktadır. Yapalım bakın. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Ve son olan gıcık ritim kalıbımız terazi. Terazi çalan arkadaş Gelibolu'nun hangi vuruşlarına denk gelmeli bir bakalım. Şimdi Gelibolu'da ilk vuruşumuz çeyrek. Terazide de ilk notamız çeyrek. Bir kere denk geldi. Şimdi terazide ilk notamız çeyrek olduğu için terazinin ikinci notası ile Gelibolu'nun ikinci notası da denk geldi. Niye? Çünkü çeyrek zaman bitti. Yeni bir zaman gelecek. Şimdi bu hecemiz iki tane çeyrek içerecek. 2 ve 3'ü içerdiği için bu alkış boyunca bu 2 ve 3 çalınacak. Sondaki notamız çeyrek. Bunun da sondaki notası çeyrek ve çeyrek vuruşlar aynı anda denk gelmiş olacak. Zor olacak bir deneyim. Bakın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Bu da böyle. Peki son olarak İzmir'de bir karşılaştırma yapalım. Ki ilkini yapmıştık. Bu sefer de 1 ve 2 diye numaralandırdıklarım yarım vuruşluk notalar. Üstteki İzmir, alttaki Gelibolu olursa nasıl oluyordu? Bakın zaten şuradaki örneğimizde var. Şu notalar birlikte denk gelecekler. Örneğinde yapmıştık. Peki 2'ye bakalım. İzmir ve Karaman çalınırsa aynı anda hangi vuruşlar denk gelecek? Bir kere İzmir ve Karaman'ın birinci notaları denk geliyor. Ondan sonra iki notada yarım vuruş olduğu için sıradaki nota geldiğinde bakın, pardon Karaman'ın, Ankara'nın ikinci notaları denk geliyor. Ankara'nın son alkışı çalınırken zaten İzmir'in son vuruşunun içerisinde oluyor. Neden? Çünkü şu notamız yarım vuruş, yarım vuruşta iki çeyrek içerirdi. Yani nasıl yapsak? Şu elim Ankara vursun, bu elim İzmir vursun. Bak.
Toplu bir şekilde, poliritmik bir şekilde böyle olurdu. Geçiyoruz Karaman arkadaşlar. İzmir ve Karaman. Şimdi bakın. İlk notamız yarım vuruş ama Karaman'ın da çeyrek vuruş. Şimdi o zaman Karaman'ın ikinci notası bunun ikinci notasına denk gelemez. Neden? Çünkü İzmir'in ilk notası yarım vuruş. Yarım da iki çeyrek içerdiği için şu notaya şu iki nota denk geliyor. Sıradaki notalarda yarım yarım yine denk geliyorlar. Bir deneyelim bakalım. Bu elim Karaman çalsın, bu elim de İzmir çalsın bak. Poliritmik şekilde de böyle oluyor. Son olarak terazi. Terazi burada yine bize gıcıklık çıkartacak. Bence ilk bir siz tahmin etmeye çalışın, videoyu durdurun. Bakın hangi notaya da notalar İzmir'e denk gelecek diye. Peki ben anlatayım. Şimdi bakın. İzmir'in ilk notası yarım vuruş. Karaman'ın ilk notası çeyrek vuruş. Bir kere ilk notalar denk geliyorlar. Fakat terazinin ilk notası çeyrek vuruş olduğu için şimdi burada İzmir'deki ilk alkışla ikinci alkış arasında terazinin ikinci alkışı çalınıyor. Terazinin ikinci alkışı çalınırken bu iki vuruş olduğu için bunun süresi biraz daha uzayacağından aynı anda bir nota denk gelmiyor ve bu notamız yarım vuruş iki çeyrek içerir. Bunun altına gelen çeyrekte herhangi bir şey vuramıyoruz ve son bunun boşluğuna da bir çeyrek geliyor. Yani şu an çok kafa karıştırıcı bir şey oldu ama hani size nasıl tarif etsem. Şimdi bakın bu nota çeyrek vuruş değil mi? Bunlar zaten denk. Sonra terazinin ikinci notası geliyor. Tam ortadaki zamana ilk çeyrek olduğu için ve bunun süresi de yarım vuruş. Bakın şurası çeyrek, şurası da çeyrek. Şimdi yarım iki çeyrek içerdiği için buradaki çeyrek vuruşluk sürede sonraki nota denk gelmiyor. Çünkü bakın iki çeyrek boyunca sürecek. Demek ki terazinin sıradaki alkışı buradaki yarım vuruşun notasından sonra gelecek. Şimdi ben bunu size uygulamalı bir şekilde göstermezsem sizin biraz kafanız karışacak. Evet, bu elim terazi, bu elim de İzmir çalacak. Bakalım. Tamam mı? Bakın.
Böyle karışık bir şekilde ortaya çıkıyor. Evet, bu dersimde sizlere ritim kalıplarını anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir ders videosu olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun.